Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere düzlem ve düzlemsel şekiller hakkında bir etkinlik yapacağım. Bu etkinliğimizi normal şartlarda olsaydık, pandemi olmasaydı okulda yapacaktım sizlere. O yüzden şu an kendi evimde, kendi imkanlarımla size bir video çektim. Bu videodaysa düzlem ve düzlemsel şekiller nelerdir, neler değildir bunlara bakacağız. Böyle bir etkinlik hazırladım. Evet, burada bir tişört görüyoruz. Tişört düzlem belirtir mi? Evet, belirtir. Çünkü düz bir zemin ve şuradan böyle bir düzlem belirtir. İçindeki şekiller düzlemsel şekil midir? Evet, düzlemsel şekildir. Burada gördüğümüz yarım pasta dilimleri, yıldızlar, bunlar, bunlar, kalpler, içindeki şekiller, bunların hepsi düzlemsel şekil belirtir. Evet, sıradakine geçiyorum. Buradaysa bir el işi motifimiz var. Bu motife bakalım. Bu bir düzlem belirtir mi, belirtmez mi? Elbette ki belirtir. Düz bir zeminden oluşuyor kendisi. İçinde motifler var. Şurası, burası, her yerinde bir şekil var. Ve bu şekillerde bir düzlemsel şekildir. Evet, burada bir defterimiz var. Defterin şu yüzeyi bir düzlem belirtir. Şurasındaysa bir şekil var. Bu şekil ise düzlemsel şekildir. Düz bir zeminden oluşuyor ve üzerinde bir şekil var. Evet. Burada da bir duvar süsümüz var. Şöyle yuvarlak bir şekil. Bu düzlemsel bir şekil belirtir mi? Düzlem oluşturur mu? Buna bakacağız. Düzlem oluşturmaz. Çünkü bu düz bir zemin değil. Buralarında gördüğünüz gibi çiçekler ve işlemeler var. Bunlar düz bir zemin oluşturmadığı için düzlem değildir. Evet. Şimdi bu gördüğünüz tepsi. Tepsi düzlem belirtir mi? Ona bakacağız. Gördüğünüz gibi düz bir zeminden oluşuyor. Ve şöyle şuradan şurası bir düzlem belirtir. İçindeki şekiller, çiçekler, yapraklar veya içindeki motifler bir düzlem parçasıdır. Düzlemsel şekildir. Evet, şimdi bir bardak görüyoruz. Bardak bir düzlem belirtir mi? Elbette ki belirtmez. Çünkü farklı yerlerinde kıvrımları var. Şu şekilde göstereyim. O yüzden bu bir düzlem belirtmez.
Evet, şurasını görmemezlikten geliyoruz. Şurada bir yuvarlak bir şekil var. Bu bir düzlem belirtir mi? Elbette ki belirtir. Düz bir zeminden oluşuyor ve şu şekil bir düzlemdir. Evet. Şimdi elimde bir elma var. Elma düzlem belirtir mi? Bakalım. Farklı yerlerinde çıkıntılar var. Düz bir zeminden oluşmuyor. O halde bu elma bir düzlem belirtmez. Evet, burada bir satranç takımı görüyoruz. Satranç takımının kendisi şu 8x8'lik bölümleri bir düzlem belirtir. İçindeki kareler böyle siyah beyaz kareler, onlar ise düzlemsel bir şekilde örnektir. Evet, burada da bir tane kumaş var. Bu kumaşın kendisi düz bir kumaş. Düzlem belirtir. İçindeki şekiller, yapraklar, bunlar da bir düzlemsel şekilde örnektir. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimiz halı. Halı bir düzlem belirtir mi? Bakalım. Şöyle. Düz bir zeminden oluştuğu için düzlem belirtir. Şuradaki çiçekler, motifleri, şekilleri ise bir düzlemsel şekile örnektir. Sıradaki örneğimiz çatal. Çatal bir düzlem belirtir mi? Bakıyoruz. Hayır. Herhangi bir yerinde düzlem belirtecek bir şey yok. Kıvrımları var, boşlukları var. O halde düzlem belirtmez. Şimdi de başka bir halının yanına geldim. Bu halı bir düzlem belirtir mi? Elbette ki belirtir bu da. Ve şu şekilleri, çiçekleri, paralel kenarları da bir düzlemsel şekile örnektir.